Avustralya'da bir haftada 30 bin lira geçti mi <laughs> biliyor muydun? Şimdi bu bölüme bir depoda ben kutu açıyorum. Oradan kazandığım paraları yazacağım. Bu arada kardeşim tır işini bıraktım yani yıka yıka nereye kadar. Avustralya'daki tüm tırları yıkadım. Ne bir plaket ne bir özel para. Hiçbir şey yok. Bu bölüme de paketten kazandığım paraları yazacağım. Şimdi bakın kutu açma işi 6 Aralık 12,5 saat çalışmışım. 397 dolar cukka kazanmışım. Yani saatte 32-33 dolar. Benzin atıyorlar. Burada Allah razı olsun. Yeni işin videosu gelir mi bilmiyorum çünkü patron beni tanıyormuş. Kızdı, video çekme dedi. Neyse, paket dağıtmadan 2 ile 8 Aralık haftası 776 dolar. Diğer uygulamadan da aynı hafta 515 dolar kazanmışım. Yani 1688 dolar. Kardeşim Allah belamı versin. 1000 dolar çıksın şu cüzdandan, canım vereceğim. Ya Avustralya 1600-1700 çok iyi. Zaten 2000 üzeri paraları yani kendi işin olması lazım. Mesela inşaata gidenlerde en fazla 1900 yapıyor. Sonra bel fıtığı. Ama mesela bak çok ilginç abi. Geçtiğimiz Kasım ayı mı ne 8000 dolar yakın para harcamışım. Ne okul parası ödedim, ne Bali Tayland'a gittim, ne Cabrio Audi aldım. <laughs> Nereye gitti para? Son zamanlar ben birkaç Türk'le tanıştım. Büyük olasılıkla onlar beni dolandırdı. Ben bu arada birkaç insan görüyorum. Yok seni hükümete şikayet edeceğiz, vergini ödemiyorsun falan. Ulan sen enayi misin? Yani ben böyle videolar çekiyorum. Vergimi ödediğim için çekiyorum. Azıcık beyin çalıştır. Neyse kardeşlerim bakın bu size motivasyon videosu olsun. Yani senin osur osur uyuduğun gün benim para kazandığım gün. Tamam, dikkat et.